Sayfamızdan merhaba. Çay saatleri için kolaylıkla on on beş dakika gibi kısa bir sürede yapabileceğiniz, beş dakikada hazırlayıp fırına sürebileceğiniz yalancı baklava tarifi vereceğim sizlere. Hemen malzeme listesi ve yapılışına geçiyorum. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. iki yüz elli milimlik bardak ile bir bardak şeker, bir bardak su ekleyip on on beş dakika kaynatıyorum. Son aşamada çeyrek limon sıkıyorum. Birkaç dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Hemen hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Hamurunda bir çay bardağı kadar ceviz kullanacağım. Rondodan ince ince çekiyorum. yüz gram kadar tereyağı, iki tane yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı ceviz içi, iki su bardağı un kullanıyorum. Benim unum tam buğday unu olduğu için üzerine biraz da sıvı yağ eklemem gerekti. İhtiyaç durumuna göre son aşamada sıvı yağ eklemesi yapılabilir. Öncesinde bu malzemeleri hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Ununu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya kullanıyorum. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyerek yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Yağladığım borcama yayıyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde. Fırın kabına yaydıktan sonra dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Öncesinde üzerine yumurta sarısını da sürüyorum. Daha sonra üçgen şekiller olacak şekilde dilimliyorum. Önceden ısıtılmış fırında yüz doksan derecede altı üst ayarda altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum.
İlk sıcağının çıkması için on beş dakika kadar bekliyorum. Üzerine soğumuş şerbeti döküyorum. Birkaç saat dinlendirdikten sonra servis edilebilir fakat bir gece bekletilirse ertesi güne çok daha güzel oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlardan küçük bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum yazmayı lütfen unutmayın. Sayfamızı takip edin. Son aşamasında gösterip videomu tamamlıyorum. Hoşça kalın.